Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Alize'nin bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapılışına geçelim. İlmek atarak başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 5 ve 5'in katları artı 4 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. 3 model üzerinden anlatım yapacağım. Yani burada şu anda 19 ilmek var. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım. Modelimiz arka yüzden kuruluyor. Arka yüzden modelin kurulumuna geçebiliriz. Birinci sıra arka yüzdeyim. Şöyle ilk sıra olduğu için kenar ilmeğini de ördüm. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Ters örüyorum. 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Tekrar 1, 2 ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp 3 ilmek ters. 2 ilmek düz. İpi benden yana aldım. Tekrar 1, 2, 3 ilmeğim ters. 1, 2 ilmek düz. Kenar ilmeğimi ters örüp sıramı tamamladım. Arka yüzden modelimizi kurduk. İkinci sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra ipi benden yana aldım. Ters örüyorum. 1, 2 ilmeğim ters, ipimi arkaya aldım. 3 ilmek düz. 1, 2, 3 ilmeğim düz, İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters, 3 ilmek düz, 2 ters, tekrar 3 ilmek düz. 1, 2 ilmeğim ters, kenar ilmeğini düz örüp sıramı tamamladım. Modelimizin ikinci sırasıydı bu. Üçüncü sıra arka yüzdeyim, devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra ipimi arkaya alıyorum ve şöyle 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. İpi benden yana aldım.
Bir ilmek ters ördüm, bir arttırdım, bir ilmek ters ördüm, arttırdım ve bir ilmek ters ördüm. Yani ters ilmeklerimin arasında arttırma yaptım. İpimi arkaya aldım. Tekrar 1, 2 ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp tekrar 3 tane ters ilmeğim var. Birinciyi ters ördüm, bir doladım. İkinciyi ters ördüm, bir doladım ve üçüncüyü ördüm. Ardından yine 2 ilmek düz. Tekrar 3 ters ilmeğimin birini ters ördüm, doladım. İkinciyi ters ördüm. Tekrar dolayıp üçüncü ilmeği ters ördüm. Devam ediyorum. 2 ilmek düz. Kenar ilmeğini ters örüp sırayı tamamladım. Üçüncü sıramızdı bu. Dördüncü sıra ön yüzdeyim. Aynı zamanda modelimizin son sırası. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana alıp 1, 2 ilmek ters ördüm ve ipimi arkaya aldım. Burada şimdi ilmeklerimin boyunu bu şekilde uzatıyorum. Daha sonra tekrar şişime taktım. İkinci ve üçüncü ilmeğin ara boşluğundan bir ilmek çıkardım. Bir doladım. Aynı yerden bir kez daha ilmek çıkardım. Ardından bu 3 ilmeğin üçünü birlikte düz ördüm ve bıraktım ilmekleri. Daha sonra bakın şu kabarık duran iki ilmeği şu şekilde alıyorum. Şöyle ipim ayrıldı. Bu ilmeklerimi şöyle bir kez daha örüp ilmek sayımız yine 3 oldu. İpi benden yana aldım. 1, 2 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Tekrar ilmeklerimin boyunu açıyorum. Ve tekrar sol şişimi aldım. İkinci ve üçüncü ilmeğin ara boşluğundan bir ilmek çıkardım. Bir doladım. Aynı yerden bir ilmek daha çıkardım. 3 oldu. Ardından bu 3 ilmeği, şişte duran 3 ilmeğimin üçünü birlikte düz örüp ilmeklerimi bıraktım. Daha sonra bakın kabarık duran bu iki ilmeğimi şöyle diğer ilmeklerin üzerinden geçirdikten sonra bu ilmekleri bir kez daha örüyorum ve ilmek sayım yine 3 oldu. İpi benden yana aldım. 1, 2 ilmeğim ters, ipimi arkaya aldım. Tekrar şöyle ilmeklerimin boyunu açtım. Tekrar sol şişimi aldım. İkinci ve üçüncü ilmeğin ara boşluğundan ilmek çıkardım. Bir doladım. Aynı yerden bir kez daha ilmek çıkardım. Daha sonra bu 3 ilmeğimin üçünü birlikte düz ördüm, bıraktım. Şöyle bakın şu iki kabarık ilmeğimi iki ilmeğin üzerinden atlatıp Bu ilmekleri bir kez daha ördüm ve bıraktım. 2 ilmek ters, kenar ilmeğini düz örüp sıramı tamamladım. Evet, modeli bir kez kurduk. Model hep bu 4 sıranın tekrarından oluşuyor. Şimdi bir kez daha kısaca kuralım modelimizi. Arka yüzden tekrar model kuruyoruz. 2 düz, 3 ters örerek devam ediyoruz bu sırada. Kenar ilmeğini ters örüp sıramı tamamladım. İkinci sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra ipi benden yana alıp yine 2 ters, 3 düz örüyorum. 2 ilmek ters, 3 ilmek düz. Kenar ilmeğini düz örüp ikinci sıramı tamamladım. Üçüncü sıra arka yüzdeyim. Kenar ilmeğini aldım ve ipimi arkaya alıp 1 2 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Şimdi 3 ters ilmeğimdeyim. Birinciyi ters ördüm, bir doladım. İkinciyi ters ördüm, bir doladım. Üçüncü ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 1 2 ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp tekrar 3 ters ilmeğin birincisini ters ördüm, bir doladım. İkinciyi ters ördüm. Tekrar doladım. Üçüncü ilmeği ters ördüm. İpimi arkaya alıp 2 ilmeğim düz. İpi benden yana aldım. Tekrar 3 ters ilmeğin birini ters ördüm, bir doladım. İkinciyi ters ördüm. Tekrar dolayıp üçüncü ilmeğimi ters ördüm. 1 2 ilmeğim düz. Kenar ilmeğini ters örüp sırayı tamamladım.
Dördüncü sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım ve ipi benden yana alıp 1, 2 ilmeğimi ters ördüm ve ipimi arkaya aldım. Şimdi burada ilmeklerimin boylarını açıyorum. Ardından sol şişimi aldım. Daha sonra ikinci ve üçüncü ilmeğin ara boşluğundan ilmek çıkardım. Bir doladım. Aynı yerden bir kez daha ilmek çıkardım. Ardından sol şişimde olan 3 ilmeğin üçünü birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm. Daha sonra bakın sağ şişimde şöyle iki tane kabarık ilmeğim var. Bunları diğer iki ilmeğin üzerinden atlattıktan sonra buradan şöyle yine bir ilmek çıkarıyorum örerek. İpi benden yana alıp 1, 2 ilmek ters ördüm. Tekrar ilmeklerimin boyunu açıyorum. Daha sonra ilmeklerimi tekrar sol şişime aldım. İkinci ve üçüncü ilmeğin ara boşluğundan ilmek çıkardım. Bir doladım. Aynı yerden bir kez daha ilmek çıkardım. Daha sonra sol şişimde olan 3 ilmeğimin üçünü birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm. Sağ şişimde olan bu iki kabarık ilmeği de alıp diğer iki ilmeğin üzerinden atlattıktan sonra buradan yine bir ilmek çıkardım örerek. Tekrar iki ilmeğim ters. Evet, modelimiz bu şekilde. Bu sıradan sonra daha fazla devam etmeyeceğim. Modeli birlikte iki kez kurduk. 4 sırada bir kendini tekrar ediyor zaten. Şimdi şu sıramızı geçelim. Ben kamera arkasında modeli büyük bir parçada denemiştim. Bir de onu göstereceğim size. Ve kenar ilmeğini düz örüp sırayı tamamladım. Evet. Bakın modelimiz ortaya çıktı. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Bakın modelimiz ilerledikçe bu şekilde duruyor. Ben burada da modelin alt kısmına lastik uygulamadım. Model toparlanma yapmıyor. Dilerseniz bu şekilde kullanabilir ya da alt kısmına lastik uygulayabilirsiniz. Modelimin arka yüzden görüntüsü bu şekilde. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Yine çocuk yeleklerinde, süveterlerinde, atkı bere yapımında, ev tekstilinde birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.